Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz modelin bebek battaniyesi çalışmasını yapacağız. Ben mavi ve beyaz ip kullandım. Siz dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. E, rengarenk ip de kullanabilirsiniz. Ben lif ipiyle bir çalışma yaptım. Sizler pamuklu bebek ipleriyle de bu modeli örebilirsiniz. İplerimizi hazırlayıp örmeye başlayalım. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. altmış ya da altmış beş e, zincir çekelim. altmış beş zincir çektim. Şimdi tığımın üzerine ip alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin içinden ilmeğimi geçirip ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir zincir atlayıp ikinci zincirin içine ilmeğimi uzatıp yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir zincir atlayıp ikinci zincirin içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir tane atlayıp sonraki yuvanın içine bir trabzan yaptım. Tekrar bakın bir tane atlıyorum. Sonraki zincirin içine bir trabzan yapıyorum. Sıranın sonuna kadar örüyorum. Sıranın sonuna geldim. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tığımın üzerine ip alıp tekrar ikili iki defa da çektim. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızı iki defa da çekiyorum. Bu modelden aynı zamanda çok güzel battaniye modeli oluyor. Dilerseniz doksan santim ya da bir metre olacak şekilde zincir çekip bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Pek çok modelde de uygulayabilirsiniz. Bu sıramızı yine bir zincir çekip sıranın sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Örgümü çeviriyorum. dört zincir. İlk kutumuzun içine üç veya dört defa sardığımız fıstık yapıyoruz. Benim ipim kalın olduğu için üç defa sarıyorum. Sizlerinki ince ise dört defa da sarabilirsiniz.
Bir zincir, sonraki yuvamızın içine bir fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Her yuvanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarımızın boyu kısa olmasın, uzun tutalım. Sıranın sonuna kadar örmeye devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Bakın fıstığımı yaptım. Buraya tam köşeye bir trabzan yapıyorum. Bir zincir ipimi burada kesiyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Şuraya trabzanın tepesine ipimi sabitliyorum. dört zincir. Buradaki araya bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir. Sonraki yuvamızın içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir ve bir trabzan örerek sıranın sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Bakın e, trabzanın tepesine ipimi sabitledim. dört zincir. Şayet zinciriniz yeterli gelmezse beş zincir de tek çekebilirsiniz. Örgümü çevirdim. Trabzanın tepesine iki defada çektiğim bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir, bir trabzan olarak sıranın sonuna kadar örüyoruz. Sizler örün. Ben de sıranın sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Trabzanın tepesine şuraya bir trabzan yaptım. Sonra trabzanımızın tepesine zincir çektim, örgümü çeviriyorum. Tekrar ilk kutumuza bir fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapattım, bir zincir. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Bir zincir. Bütün kutularımızın içine fıstık örmeye devam ediyoruz. Modelimizi sıra sonuna kadar sizler örün, ben de örüp dönüyorum. Sıranın sonuna geldim. Buradaki zincirin tepesine ipimi sabitliyorum. Bir zincir ipimizi burada kesiyoruz. Tekrar mavi ipimi alıyorum. Bakın trabzanın tepesine mavi ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Buradaki fıstığın arasına bir trabzan yapıyorum. Bir zincir. Sonraki e, fıstığın arasına da bir, bir trabzan. Modelimiz hep aynı tekrardan oluşuyor. Dilerseniz iki renkli, dilerseniz daha fazla renklerle de yapabilirsiniz. Sıranın sonuna kadar bir zincir, bir trabzan örerek devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Bakın üç zincir çektim. Trabzanın tepesine bir trabzan yaptım, bir zincir, tekrar bir trabzan. Modelimizi sıranın sonuna kadar mavi ipimizle yine örmeye devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Bakın üç zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Ay pardon, bir fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, bir fıstık.
Örgümüzü sıranın sonuna kadar örüp döneceğim. Videonun süresini uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim bakın. Çok hoş bir model. Hem çok kolay hem çok zarif oldu. Bu modelden dilerseniz battaniye modeli, dilerseniz e, lif, günlük kullanım için lif modeli yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, rengarenk de yapabilirsiniz. Çok hoş olacak. İki renkli de çok güzel. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için Ayşe Lif kanalıma abone olup bildirimleri açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.